Aha direniyor, direniyor evet. Aha direndi.
Tamam, pes etti. <laughs> Pes etti.
Yapma ya, yapma bari. Aa yoruldu.
Tamam, pes etti, yoruldu.
Hadi. Hadi hadi yapma. Tamam hadi. Demek siz bizim Bilal Usta'yla yaptığımızı görseydiniz.
Ne oldu? Yoruldunuz mu? Ulan sanki hayatınızda kar görmemiş gibisiniz be. <laughs> Oğlum kameraman atmayın lan, kameraman atmayın.
Oğlum adam sıkar da atıyor Mustafa. Hayır çok sık bir.
Evet, sinsice yaklaşan uzman var orada. Arkadaşlar. Çok sinsi, çok sinsi yaklaşıyor. Bak ben tespit ettim kameramla. Ay, ay. Hep ıska geçti tabii.
Yatır.
Yakalayın onu. Evet, evet koşuyoruz. Evet, olay yerindeyiz.
Olay yerine.
Ya oğlum ne yaptınız?
Tamam bırak sen.
Oğlum ne yaptınız lan? Devletin uzmanını ne hale getirdiniz lan?
Ben kartımı atmadım. Ben atmadım kartımı. Ben dağıttım.
Ah.
Dağıttım ben.
Ulan devletin uzmanını ne hale getirdiniz ya?
Kartı bak. Abi ben yatarım yere önemli değil ya.
Yatın zaman ben yatırmayayım.
Ama üstüme kartı atma bak. Ağzıma yapar.
<laughs> Ağzına yapma. <laughs>
Dur bir dakika dur.
Oh, yapma yapma. Çok kötü düşürdün sen onu ya. O kadar sert davranmayın.
Sen acıdın mı? Sen seni acıdı mı? Bak bir dakika bir şey olmaz. Al. Abi. Sen acıyorsun.
Fazla fazla sertlik yapmayın arkadaşlar. Tamam lan uzman yeter artık, adamdan ne istiyorsunuz ya? Varsa gıcığınız uzmanlara bundan niye çıkartıyorsunuz? Onu bırak, onu bırak. Hop hop. Şşt, onu bırakın lan.
Bana bırakın beni yapın.
Şşt, onu bırakın, onu bırakın. Oğlum adam bırakın onu ya.
Bırak.
Oha. Onu yormayın oğlum ya.
Gelirse ilk işiniz onu yere ileride yuvarlamak olsun.
Bu adam.